Allah Celle Celaluhu korkusu ve sevgisi birbiriyle çelişir mi? Bir şeyin fazileti, kişinin ebedi alemdeki saadetine yardımcı olmasından ileri gelir. Bu sebeple bu yardım ve katkıyı yapan her şey faziletlidir ve fazilet derecesi de bu konudaki yardım ve katkısı ölçüsündedir. Korkuysa günahları önleyen ve haram olan isteklerin önüne geçen bir duygudur. O bu hususiyetiyle kul için Allahu Teala'nın rızasına ve cennete giden yolu açar. Çünkü bu yolu tıkayan şey günahlar, gafletler ve meşru olmayan arzulardır. Korku bunları silip süpürdüğünden dolayı büyük bir fazilete sahiptir. Korku bunun yanında salih ameller yaptırır ve üstün ahlaki sıfatlar kazandırır. Korku öyle bir ateştir ki, insandaki bütün çürükleri yakar ve ondaki bütün hamlıkları pişirir. Onun için korku makamını kazananlar, hamdık, yandık, piştik demişlerdir. Korkunun aslı ve kaynağı ilim, faslı ve meyvesi takvadır. Takva, korku sebebiyle Allahu Teala'nın emirlerine muhalefet etmekten sakınmaktır. Takvada korku unsuru galip olduğu için bu isim Allah Celle Celaluhu korkusu için de kullanılır. Korku, sevgi ve ümit birbirinin zıddı veya birbirinden ayrı şeyler gibi görünseler de, hakikatte onlar birbirini doğuran, besleyen ve tamamlayan unsurlardır. Çünkü bir şeyi seven veya ümid eden, aynı zamanda onu kaybetmekten korkar ve onun bu korkusu, o şeyi sevmesi veya ümid etmesi kadar kuvvetli olur. Bu sebeple Allahu Teala'yı seven ve onun rızasını kazanmayı ve rızasının bir tecellisi olan cennete gitmeyi ümid eden bir kimse, sevdiği ve ümid ettiği kadar da bunları kaybetmekten korkar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Celle Celaluhu korkusu akıl ve hikmetin başıdır buyurmuştur. Beyhaki. Fudayl rahmetullahi aleyh bu hadis-i şerifi şöyle açıklamıştır. Allah korkusu insana her türlü hayırda öncülük eder. İmam Gazali, İhya-i Ulumiddin, dördüncü cilt, sayfa iki yüz seksen altı iki yüz doksan dört, on iki Mayıs Mevlana Takvimi.